Şu yalnızlığı biraz sev.
Evet, evet.
Geçen gördüm, ne kadar hoşuma gitti. Schopenhauer yalnızlığın, e, şey, zekanın tanımını yalnızlığa dayanabilme gücü olarak anlatıyor. Ya biz çocuklar asosyal olsunlar, bir köşede oturup susup pussunlar istemeyiz tabii ki. Hele ki yeni yeni on birlerimiz o eski pandeminin etkisinden kurtulmuş gibi geliyor bana. Daha böyle canlılar.
Evet, evet.
Bu beni mutlu bile ediyor. Ama sanki hiçbirinin, çoğunun yalnızlığa tahammülü yok. Ya şu matematik yalnızlıkta olan bir şey ama ekip olarak çalışılır, yalnız olarak oturulur, tek başına geçer ve kendi yöntemleriyle bir dil gibi yani kendi cümlelerini kurmaya çalışır. Ama şöyle diyor mesela öğrenci, biz bunu nasıl çözüyorduk?
Hı hı.
Ne demek? Öğretmen bir çözüm yaptı, ben ezberledim.
Evet, evet.
Nasıldı bu?
Evet.
E böyle olunca tekrara da ben bir skala koyamıyorum ki. Çünkü ne bileyim hangi neresinden patlamış, neresini eksik görmüş.
Evet.
Zaten konu eğer çok eksik görüldüyse ilk denemede ortaya çıkar. Ama çok iyi bir öğrenci ise ben eksiği çıkmayan öğrenci bilmiyorum.
Hı hı.
Bir de izninizle çok konuşmuş olmaktan da korkuyorum.
Estağfurullah.
İnanın Türkiye'de derece yapan bir öğrencim sınavdan on beş gün önce annesi aradı beni.
Estağfurullah.
Dedi ki hocam dedi bizimki odaya girdi. Denemesi çok düşük geldi. Çılgınlığa bakın. Odada kitaplarını yakmaya çalışmış. Alelacele koştum.
Oo.
Alelacele evde duman, is erkenden söndürmüş korkudan da. Bakın on beş gün kala Türkiye yüz sekizincisi oldu, yüz küsuruncusu oldu bu çocuk. Bakın iyisinin de bazen takati kalmıyor.
Evet.
Tabii, tabii.
Gerçekten çünkü yani yaklaştıkça neyi bilip bilmediğini de bilmiyor, panik yapıyor, bir deneme düşüyor, dünyalar yıkılıyor. Fakat ben korkmuyorum. Çünkü hayal kırıklıklarını seviyorum ben. Ben hayal kırıklığı olmadan kimsenin başarılı olacağına inanmıyorum.
Hı hı.
Canı acımayan insanın şefkat duyguları da gelişmiyor. Umurumda değil bir yerden sonra benim için matematik.
Evet, doğru.
İnsani değerler de baktığınızda gelişiyor bu süreçte.
Evet, evet.
Ya hocam boş verin siz çocuklar psikolojikmen. Çok öyle değil kardeşim. Çok öyle değil. Çünkü bu hayal kırıklığını elinde sonunda süreç içerisinde yaşayacaklar. Ve inanın bana yeniden inşa edecekler kendilerini.
Hı hı.
Çünkü hiçbiri kolay kolay pes etmiyor. Ya biliyor kendini çünkü.
Evet.
Yani doksan netim vardı hocam altmışa düştü. E sen doksanı gördüysen herhalde doksan beşin hayalini kurmuşsundur canım. Doğru mu? E bunun için uygun tekrarı da kendisi için kendisi planlar.
Evet, evet, tabii.
Çünkü inanın benim aklımda yüzlerce sebep var. Ama en önemlisi konu çok hızlı gidiliyor.
Evet.
Türkiye'de bence ortak hatamız çok hızlı bitiriyoruz her şeyi.
Hı hı.
Evet.
E, bir de şöyle de bir şey var galiba. Şimdi böyle bir e, popüler kitaplar çıkıyor ortaya. Yayın evleri.
Hı hı.
Tabii her dönemsel dönem, yani sizin işte Acil, şimdi Moz Akademi falan gibi yayınlar oluyor ama bir, ya- bir yandan da e, işte bir dedikodu furyası başlıyor. Ve görüyorsunuz ki konuyu sindirmeden, e, daha yeterince biraz antrenman yapabileceği yayınlardan geçmeden orada e, aslında full yapmak isteyen ve matematiği daha uzun vadede tecrübe etmiş, belki matematiğin dilini çözmüş bir çocuğun çözmesi gereken kitaba hemen atlıyor ve o sorularla mücadele ediyor. Şimdi burada yöntem sizce doğru mu? Hani zordan başlamak ama o iş emekleme dönemini de biraz e, ihmal etmek, gelişmeyi de engelleyen bir şey mi? Yoksa aslında iyi de yani sizin ezber bozanları çözmeye mi çalışsınlar hemen mesela, yoksa aslında oraya gelene kadar hı, hı.
Yok, yok. Ay, çok güzel anladım. Çok güzel bir soruydu bu bence. Çünkü e, Türkiye'de kitapların ikiye bölündüğünü görüyoruz. Kimi bağırıyor, gel temel anlatayım. Kimi de diyor ki ya sınav öyle çıkmıyor. Eninde sonunda sen de bu sınava gireceksin kardeşim, kandırma kendini.
Evet.
Gel bu potaya gir. Şimdi aslında zaten işi çıkmaya giriyorsa o çıkmaza çıkmaz hale koyan şey bu. Şimdi ben temelden başlıyorum.
Hı hı.
Çok biz mesela geometrinin ilacı diye bir kitabımız var acilde, değil mi?
Evet.
Çocuk başlıyor.
Evet.
Sadece o kitabı bitirmek sınav için yeterli mi? Değil. E, üzerine ikinci bir geometri kitabı çözecek vakti mi var? Bunun fiziği var, kimyası var, biyolojisi var, bilmem nesi var. Yani İlla ki vakit buldurmaya çalışıyor. Doğru. Fakat bunun bir ortasının olması lazım. İşte burada rehberlik yapan, son zamanlarda daha çok duyduğumuz ismiyle koçluk yapan arkadaşların sorumluluğu çok fazla.
Hı hı. Bizde mentörlük efendim. Çağla Hanım
Evet, mentörlüğü de,
Evet.
evet, yönetti.
evet, mentörlük, koçluk, rehberlik ama çok önemli bir noktada. Aslında Emine Hanım bu hep önemliydi de biz son yıllarda sizin, çünkü benim kurumda gördüğüm e, yani rehberliği, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Hani daha insanlar neredeyse olayı anlamadan e, yani te, annesinden babasından fazla tanıyordunuz.
Evet evet.
Ya bizim aslında rehberlik dediğimiz şey de tam da bu.
Kesin.
Şimdi iyi bir rehberlikçi bunu fark eder.
Hı.
Ama bir insan matematiği hiç bilmiyorsa gelip benim ezber bozanı izlemesi de doğru değil kardeşim ya, ben
Değil, değil mi?
Evet.
Evet.
söyleyemem. Ha şunu iddia edebilirim.
Hı
O soru izlediğinde e, muhtemelen göründüğü kadar zor gelmeyecek ona. Çünkü kullandığım dile çok dikkat ediyorum.
hı.
Gerçekten bir örüntüsü var ve basitleşiyor ama şimdi bize kolay. Yani hiçbir fikri olmayan ekranda durdurup çözeyim diyen zayıf bir öğrencinin moralini
Evet.
Hı hı.
bozmaktan başka bir şey yapmaz. Dolayısıyla bir altyapıyı hızlı bir şekilde ivedilikle geçmesi gerekiyor ama orada da bir çelişki var.
Yani ş- heh, evet onu demek istiyorum.
Çünkü netler iyi bilirsiniz ki ağır ağır artarak gidiyor.
Artacak. Evet.
Yani olayın başında çok dikkatli olup iyi öğrenmek lazım. O dengeleri rehberlikçi arkadaşlar Allah kolaylık versin. Nasıl atlatıyorlar bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü çok zayıf bir öğrenciyi belli bir noktaya al sana bu basit, şimdi orta, şimdi zor kitap diye o süreye sıkıştırabilmek sadece öğrenci için değil, rehber hoca için de çok zor bir şey.
Hı hı. Evet evet ama şey yapıyor.
Yani zor.
Çağla onu çok güzel yönetiyor. Çünkü E, belli bir kıvamda veriyor. Yani mesela basit kitaptaki bütün testleri vermiyor da oradan
Hmm.
Evet.
e, anlıyor onu. Heh, şimdi pekişti dediği anda hemen o üçüncü testte olabiliyor, beşinci
Diğer kitap.
Evet.
testte olabiliyor.
Evet, bence de
Hemen bir üst kademeye, sonra bir üst kademeye filan. O tabii basamakları tırmanmak öğrenciye de zevk veren bir şey.
hmm.
Çünkü yani çözebiliyorum noktasına geldiğinde hemen kıvamı sertleştiriyorsun Çağla, değil mi? Öyle
Çok
Evet, evet
ilerliyoruz.
çok çok güzel ve e, zor bir süreç ama bunu da yönetmek.
öyle yapıyoruz.
Evet evet, kolay değildi ama böyle yönetilmesi lazım tabii.
Gerçekten tebrik ederim. Çünkü ben şunu bile duymuştum. Bir ara Ankara'da okul ziyareti yaptığım bir süreçte bazı kurumların sahiplerinin bana hocam biz veliye biz bu sene kazandıramayız. İki yıl vereceksiniz. Bu çocuk direkt direkt mezun, bilginiz olsun
Hı hı. Tabii tabii.
Hı hı.
diyenler de oluyor. Şimdi bu gerçekçi mi değil mi, doğrusu bu mu bilemem ama siz dört yıllık belki on yıllık eksiği getirip hadi gel bunu, bunu, bunu.
Tabii tabii.
Ya düşünsenize öğrencinin bu noktada bir motivasyonu yoksa ne sonuç alabilirsiniz?
Evet tabii.
Veya basit
Evet.
Önce
bir kitap bitirdiniz. E, az önce konuştuk. A Y T'nin en basit konu, konusu logaritmaydı. Ne oldu? Yani bir de acı olan ne
hı
Evet.
biliyor musunuz Emine Hanım? Şimdi gençlerin böyle matematikte bazı konuları aşık, e, tersi biraz e, pis olduğu için, daha farklı olduğu için, daha çok üstünde durdukları bir konudan örnek vereyim. Polinom.
hı hı
Bakın bir ya da iki soru geliyor. Geçen sene hatta bir tane geldi. Bir soruda polinom kelimesi geçmedi diye polinom yok dediler. Biz sorularda artık sıfat aramaya başladık yani ama fikir olarak öz polinomu anlatan bir önceki sene gerçekten soruda yoktu. Sonrakinde vardı ama polinom kelimesi geçmese de.
hı
Bakın dikkat edin, insanların birçoğu belki yirmi yirmi beş günü belki bir ayını polinoma veriyor. Aslında hiçbir kendine has doğru bir özelliği de yok. Yani bölme, kalma, herkesin rahat algılayacağı şeyler. Düşünün o kadar kitap çözülüyor. Ö S Y M zor soruyor diye de üstüne giden çok iyi öğrenci var. Allah korusun sınavdakini yapamadım. Ne oldu o yirmi güne?
hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu iş şakaya gelmiyor.
<laughs> Evet evet tabii tabii.
Sen bir konuya on beş yirmi gün veriyorsun kardeşim. O zaman at bu ezberini, artık orta ve üstü için konuşuyorum.
Hı hı.
Daha da ayrıntıya inmen lazım. Buna mecbursun ya. Bu, buna mecbursun. Yapacak bir şey yok. Bir de e, lütfen bu cümlemi yanlış anlamayın. Sınavın ana branşı matematik değil mi? Değil mi?
Evet
Hani her sınavdan sonra Türkiye'de konuşulan matematik değil mi?
Evet.
tabii.
Yine matematikten yapacaklarını yaptılar demiyorlar mı?
Evet.
Evet evet.
Hala vakti sekize bölen öğrenciler var. yediye bölenler var. Ya siz neyle uğraşıyorsunuz kardeşim? Diğerlerine çalışmayın demiyoruz. Ya atıl duruma attığınız geometri neredeyse fen kadar soruluyor ya. Yani biraz daha hakkaniyetli, ciddi çalışmak lazım. Ben hani açıkçası zayıf öğrencilerin yine o Mısır örneğindeki gibi bir ilhamla bambaşka yere gelebileceğine inanıyorum. Ama o iş rehberlikçi ve öğrenci için de çok da kolay olmuyor çoğu zaman.
Ee, ama belki bazen de orada belli hedefler mi koymak lazım?
Evet.
Mesela e, bir, bir- hani bahsettik ya, belli sayıda soruyu e, emek veren öğrenci, her öğrenci yapabilir.
E, burada mesela sizin e, T Y T ve A Y T için e, bir şeyiniz var mı, öngörünüz?
Evet.
Yani e, hani acilde kitabı var öyle ilk on iki soru falan gibi böyle şeyler.
Hı hı.
E, ama hani bir ortalama olarak baktığınızda, yıllar yıllar boyunca baktığınızda e, aslında matematiğe biraz emek veren çocuk T Y T'de şu kadar, A Y T'de bu kadar yapar.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin ne yaptığını biliyoruz. Türkiye sekiz doğru yapıyor. Yani Türkiye ortalaması sekiz doğru.
Hı
Netleri de bilmiyoruz son yıllarda.
hı.
E, sekizin üstüne dokuz koyduğunuzda yüz bini zaten ezip geçmiş gibi oluyorsunuz. Aslında çok kolay yani matematik netini arttırarak sıralamanı da yükseltmek.
Evet.
E, burada e, bir şey hani ortalama şu şöyle bir soru sayısı geliyor yaklaşık e, ve o emek verildiğinde elde edilebilir diye bir şey.
Hı hı. Ya soru sayısı vermek çok zor ama ben şimdi doksan sekiz yılında sınava girmiş biriyim Emine Hanım. O dönem sınavlar ehliyet sınavı gibiydi vallahi. Yani kimse kusura bakmasın.
Tabii
Bizim dönemimizde kazananlar hiç havaya girmesin.
tabii. Tabii.
Ya tabii şarta göre biz de birbirimizle yarıştık ama bugünkü sınavla ben kıyası kabul edemem yani. Çok başka parametreleri var günümüz sınavının.
Evet.
Daha dünya ortak diline yakınız. Yani genel olarak. Dolayısıyla bu random e, sınavın içinde şu kadar garanti diyeceğim bir net iki bin yirmi biri saymazsanız gene uçabilir de pat diye araya bir iki bin yirmi giriyor. E ondan sonra iki bin yirmi dört şey yirmi altıda yirmi beşte hem cumartesi hem pazar üst üste sınavı ilk defa yapıyor.
yirmi beş.
Çünkü birinde birazcık dinlendirirdi. E bu onu da iki bin yirmi beş özel bir pozisyona getirdi.
Hı.
Şimdi bu skalaları düşünmeden garanti şunu yapar diyemem ama çalışanın mutlaka geldiği bir nokta oluyor canım. Hani istediği kadar zayıf olsun. Bir yere geliyor netleri.
Yok, garanti gibi değil de bir skalası olur ya sınavların, hani dersiniz ki işte yüzde kırk, yüzde kırkı sınavın, yani kırk sorunun yüzde kırkı, on altı soru, yirmi soru o bantta aslında emek veren öğrencinin ulaşabileceği, halledebileceği kıvamda geliyor mu?
Hı hı. Yani anladım.
Yani benim hani
Şimdi anladım. Yani gerçekten e, bahsettiğimiz ayrıntılara girmeden standart bir öğrenci gibi emek veren bir öğrenci yine hani baktığımda şimdi kaba bir rakam olacak ama sınavın yüzde altmış yetmişini yapabilecek duruma geliyor.
evet,
Hı.
evet, evet.
Ama takdir edersiniz ki yüzde otuz da kazanacağı yeri anlatıyor, gösteriyor. Dolayısıyla yani mesela çok komik bir
Tabii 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 muhakkak.
Evet.
bilgi vereyim size. Bir öğretmen gözüyle. Ee, zorlananlar kızmasın bana. Ben yani çok böyle net cümleler kurmam ama ortamın samimiyetinden kuracağım. Son yıllarda benim gördüğüm matematik T Y T, A Y T ve geometri branşlarıyla alakalı T Y T geometride enteresan e, duygular içindeyim. Yani öğrenciler geometri zor, zor zannedip çalışamıyorlar ya veya bir şekilde itekliyorlar ya.
Hı.
Bakın son iki bin yirmi birde yine orada da biraz garipti ama son dört beş yıldır matematiğin en kolay yeri T Y T geometri. Bakın T Y T geometri çok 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 diğerlerine göre basit bana göre.
Hmm.
Verilen emeğe göre nete dönüşme ihtimali en garanti olan yer orası.
Evet. Evet.
Ama iteklenen, görülmek istemeyen bir branşa dönüştü. A Y T geometrisi de tam tersine. Ciddi anlamda emek verenlerin savaştığı yer.
Hı.
Hani böyle ODTÜ'lerin, Boğaziçi'lerin nereyi kazanacağının biraz da o A Y T'nin analitik kısmı karar veriyor gibi geliyor bana.
Hı.
Hani ekstrem, polinom, logaritma sorularının dışında o son sayfa karar veriyor gibi.
Hı hı.
Çünkü bir tane normal soru yok. Hep estetik, hep güzel, hep de emek isteyen, üstten bitiren bir öğrenci, ortalama emek veren bir analitikten sağlam çıkamıyor A Y T'de. Demek ki ekstra koyacaksın.
Evet.
Ortalama emeğin altında çalışan da T Y T'de fullleyebilir.
Ekstra, evet.
E bu skalalar ne kadar dengeli gidecek?
Hı.
E öğrenci bir şeyleri feda edecekse neyi etmeli? Sorusunun cevabı net değil. Düşünsenize bir yıl çıkıyor problemden on iki sorunun beşi çözülebilir.
Hı hı. Hı
Bir yıl çıkıyor on ikisi de böyle paragraf. Aha bu yılki gibi.
hı.
E sürekli zamana oynatan, e nasıl ben bir ama ortalama yüzde altmış yetmiş genel dinamiklerde ortalama enerjiyle düşündüğümüzde emek veren bir öğrencinin halledebildiği bir sınav.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O geri on sorudan yedisi altısı ikisi için de diyorum çünkü A Y T'nin şöyle bir tarafı var.
Yani hem T Y T hem A Y T için mi diyorsunuz bunu? Evet.
A Y T'de bu rakamı çok rahat kullanırım çünkü logaritma gibi, eşitsizlik gibi, asal sayı gibi ilk on iki, ilk on beş sorudan zorladıklarında yüzde yüz türev integralden zorlamadılar.
Hı hı.
Bakın net ama tabii o intibayla öğrenci hareket ettiği için bunlar böyleyse Allah bilir türev integral nasıldır diye sınav anındaki psikolojiyle yapamamıştır.
E, nedir? Hı hı.
Yoksa ÖSYM'nin türev integralin hatırı sayılır sorularla sorduğu yıllarda ilk on beş soruda çok çok zorlayan soru yoktu neredeyse iki bin yirmi bir hariç.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla genel bir skala çizdiğinizde yüzde altmış hatta yetmiş A Y T'de çok doğru bir rakam.
Evet, evet.
Zaten yaptığım gözlemlere göre öğrenciler A Y T netlerini çok daha hızlı yükseltiyorlar. Yani bunu da görüyoruz yani çok daha çabuk yükseliyor.
Evet, evet. Evet.
Evet.
Aslında o A Y T konularından da ziyade bence matematik bakış açısı da gelişmiş oluyor A Y T çalışana kadar. Yani ikisi birlikte birbirini besliyor aslında. Hani T Y T'deki o temel çalışma ve belli bir kondisyon sağlanmış oluyor.
Aynen.
Onun için A Y T'de daha da e, yatkınlık kazanmış oluyorlar çözmeye.
Kesinlikle.
E, ya şunun için aslında söyledim. Biraz böyle e, umutlu da biraz pozitif de bakmalılar. Şimdi denemeleri, sınavları yönetirken de aslında bir soruya takıldıklarında arkasından gelecek başka soruların daha rahat yapabilecekleri sorular olduğu görüşünü onlara sürekli söylememiz lazım gibi geliyor bana. Çünkü hep böyle değil mi Çağla'cığım? Ee, işte bir soru bütün sınavımı mahvetti.
Evet.
Yani o soruya
Bütün sınavı mahvediyor.
Evet.
takıldım, on dakika gitti, yirmi dakika gitti filan gibi hikayeler dinliyoruz ya da moralim bozuldu hikayeleri dinliyoruz.
Evet, evet, evet,
Ee, o yüzden hani vurgulu yapmanızı, bir ortalama vermenizi bu yüzden istedim.
evet.
Hı hı.
Ee, şans vermeleri lazım sınavın tamamına diye düşünüyorum.
Kesinlikle. O bir soru olayında da ben hep şöyle bir duam vardır öğrencilere. İnşallah fullleyin derim. Ama eksiğiniz çıkacaksa E, soruyu okuduğunuzda e, inşallah çözemeyeceğinizi anlayın. Çünkü ha çıktı ha çıkacak soruları sınavı mahveden sorular.
Hı hı.
İşte ben onları orada da çok kızamıyorum.
Hı hı hı.
Çok uyanık olması lazım öğrenci. Çünkü biz günlük hayatta da bir şeye daldık mı diğer sesleri duymayız. Ha çıktı, ha çıkacak derken e, gerçekten zaman kaybı oluyor.
Evet.
E, tabii bu da bütün dinamikleri etkiliyor. İster istemez.
Evet.
Hatır, hatırlar mısınız Mahsum Hocam? Ecelerin, e, Alplerin, Cemlerin olduğu dönem böyle bir on tane filan e, tıp çıkarttığımız dönem.
Tabii ki. Evet.
Hepsi tıp kazandı günün sonunda ama Cem'i hiç unutmuyorum.
Ama şimdi on tane dediniz de doğru bilgi verelim. Toplam otuz kırk kişiden on tane.
E, evet, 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 evet.
Hani toplam öğrenci sayısı zaten otuz kırk diye.
Yo yo ama zaten tıp istemeyenler de vardı aralarında, doğru.
Aynen, aynen, aynen.
Ama Cem'i çok iyi hatırlıyorum o sene. Ee, sınavdan yani sınava giderken demiştik ki biz böyle hatta e, birbirimize sokakta bile bağırmıştık. Ben yapamıyorsam kimse yapamaz. Böyle söyleyeceksin, geç, geçeceksin soruyu diye. Sınavdan çıkıp Cem koşarak gelmişti. En iyi dereceyi de o yapmıştı. Demişti ki Emine abla dedim o cümleyi içimden.
<laughs>
Hatırlıyor musunuz? Bir on beş dakika uğraştıracak bir soru vardı o sene.
Evet, evet, aynen.
E, konuyu hatırlamıyorum tam ama e, öyle dedim de ben bu arkadaşlara fark attım demişti.
Evet,
Bazen de hakikaten bırakmak lazım yani.
evet, evet. Bir de Cem'i örnek verdiniz. Gerçi hani dinleyenler tanımıyordur. Fakat genel bir öğrenci profili çizilse aslında matematik için biçilmiş kaftan o. Ne sorarsanız sorun. Gerçi o Robert Koleji'ndeydi galiba. Okullarının da bu anlamda bir eğitimleri var belli.
Evet evet Robert'ten geliyorum.
Ne sorarsanız sorun. Bütün ön yargılar bir tarafa, elindeki bütün donelerle ne yapabilirim? İşte bu.
Hı hı. Evet evet.
Bu neydi? Formülü neydi? Benzerini nasıl?
Hı.
Böyle matematik yapılmıyor ki.
Evet.
Evet.
Yapılmıyor yani. Olmuyor zaten.
Evet. Ya birinci mesele burada sorun bende değil diye bakmak lazım ve hani matematiği şu anda şimdilik yapamıyor olabilir, yapamıyor, zorlanıyor olabilirler.
Doğru.
Ama biraz herhalde bu konuşmamız onlara e, umut vermiştir diye düşünüyorum. Üzerine gidildiğinde herkesin yapabileceğini düşünmeleri lazım. Ben de yapabilirim. E, burada düş olmak, adım adım ve sabırla ilerlemek diye bu şimdiye yaptığım, şimdiye kadarki konuşmalarımızı derleyip toparlayabiliriz.
Hı hı.
Ama bir e, e, tabii sizden onu en son olarak onu da duymak isteriz. E, aslında ben hep sizi dinlerken, sizin öğretmenliğinizi izlerken matematik bir insana ne yapıyor ya? Yani matematik insanın hayatla ilişkisinde ne fark yaratıyor? Matematiği yapabilirim e, hissine kapılan bir insan özgürleşiyor dediniz ya. Ne oluyor yani, ne fark e, yaratıyor hayatta? Biraz orayla böyle daha e, genelleyen ve duygulara dokunan yanıyla da bitirelim isterseniz, değil mi Çağla?
Tabii ki.
Bir elli dakika oldu.
Evet oldu.
Ya şöyle,
Hayatında ne değişir yani matematiği sevmeye başlarsa?
yani aslında şu anda hayatlarının her yerinde. Yani sonuçta ben de biliyorsunuz siz bana çok kızardınız. Ya şu kafelere gidip soru yazma, otur burada derdiniz ya. Ben dayanamam, kafelere giderim, otururum, soru yazarım.
Evet, evet, evet.
Ha, Kadıköy'de beni tanımayan herhalde kafe yoktu. Bakırköy'de de yoktu. Kadıköy dememin sebebi Kadıköy Anadolu'da çalıştığım seneyi kastediyorum.
Evet, evet.
E, Bakırköy'de de yoktu.
Evet, evet.
Her yerde oturup soru yazardım, etrafı izlerdim falan. Niye bu örneği verdim? Şu anda gene aynı durumdayım. Kafelere gene gidiyorum ve gençler konuşuyorlar. İsteseniz de istemeseniz de duyuyorsunuz. Her masada bir matematik.
Evet,
Her masada bir matematik var. Yani ana hatlarıyla ne konuşuyorlar bilmiyorum tabii de.
evet,
Ortalama on dakikada bir herkesin ağzından bir matematik çıkıyor. Bu kadar ortak paylaşımın olduğu bir yerde bırakın bilimi, milimi, saygıyı, sevgiyi. Bir kere ben varım demenin yolu ben bunu yapabiliyorum <laughs> demektir zaten. Yani ortalama yarım saatte bir sen bu kelimeyi duyuyorsun zaten. Kaçsan nereye kaçacaksın?
evet.
Dolayısıyla başarabilenlerin gururla destek verdiği, katıldığı bir sohbete dönüşürken e, sıkıntı yaşayanların sürekli böyle özgüven kaybettiği, sürekli ben yapamıyorum. Bu çok kötü bir alışkanlığa dönüşebilir Allah korusun. Hani matematiği yapmamam bile çok basit bir hata olarak geçmişte kalır.
Hı hı.
Ki devamında o kadar büyük hatalar gelir. Ben her dokunduğunuzu ben yapamam dersen böyle bir alışkanlığa da dönüşebilir.
Evet, evet.
Birazcık uğraştın olmadı ben yapamıyorum. Öyle değil ki. Dolayısıyla bu özgüven var.
Hı hı.
Kesinlikle var. Ama daha ötesi var. Bugün siz de söylediniz, ben de vurguladım. Gerçekten olaylara başka türlü bakacaklar.
Evet.
Yani her çözülemeyen problemde birine koşmayacaklar. Bir daha bakayım diyecekler. Ne yapabilirim diyecekler. Yani gerçekten ellerinde bir şey yoksa yardım almanın da ayıp olmadığını öğrenecekler. Yani matematik bunların birçoğunu küçük bir ortamda e, simülasyon olarak yaşatıyor.
Hı hı. Simülasyon hayatı.
Fakat yaşatmasa ne olur? Bir kere tamamı sanal olan, hiçbiri gerçek, reel olmayan, bakın altı kere yedi kırk iki, bunun bile ben reel olduğunu düşünmüyorum. Bizim tan- tanımlamalarımız orayla uyuşuyor sadece. Veya bir üçgen çizdiğinizde çizmiş olmuyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü üçgen dediğiniz şey zaten gözükmez, tek boyut gözükmez. Yani biz tamamıyla onların resimlerini çize çize hissettirebiliyoruz. Ancak o kadar. Bu kadar sanal bir bilimin bu kadar kendi içinde e, tutarlı olması, böyle çözüyorsun aynı, böyle çözüyorsun aynı, farklı bakıyorsun aynı. Yani bu doğru cevaptan kaçamama, zorunlu doğru cevabı doğuran ve tamamı sanal olan, deney ve gözlemi neredeyse yok denecek kadar az olan, içinde duyguları da barındıran, bana göre günlük konuşma dilinde bile fazlasıyla yer edebilecek bir bilim dalı insana güven vermeyecek de Kime verecek? Yani düşünün Emine Hanım, yüz yıl sonra e, muhtemelen değil kesin hiçbirimiz bu hayatta olmayacağız.
Evet, çok güzel.
Tekrar matematik konuşulacak Emine Hanım. Tekrar Gauss konuşacaklar.
Evet, evet, evet.
Tekrar Pisagor konuşulacak. Belki sınav sistemi bile bitmiş olacak. Ama inanın bana matematik hep olacak.
Evet,
Yapay zeka içinde matematik olacak.
olur.
Yapay zekayı da matematikle güçlendirecekler.
Tabii.
Yani bu kadar büyük bir nimete dokunmak varken, zaman harcamak varken ilkokuldaki yaptığımız saçmalığa bir daha düşmeyelim. Yani altı kere yedi kırk iki. Hayır. Hayır. Önce parmaklarla. Önce ben unutursam nasıl bulacağımı önce bir öğreneyim. Çünkü ben altı tane yediyi toplayabilirim.
Hı hı.
Dolayısıyla bana hemen kırk iki olduğunu söyleme. kırk ikinin kafamda bir karşılığı yok benim. Yok ki yani. kırk, kırk iki ne ki yani? Sevinçli bir sayı mı? Üzücü bir sayı mı? Tatlı bir sayı mı? Kötü bir sayı mı? Dokun.
<laughs>
Ne ki o? Hiçbir şey değil ki Emine Hanım. Yani biz buna iki dedik diye bu iki olmuyor ki.
Evet, evet, evet.
Buna üç dedik.
Evet,
Yani bu ayrıntılara girmek istemiyorum. Benim onları hani önce bir tanımam lazım.
evet, evet.
Dolayısıyla çarpım tablosu gibi e, özür dileyerek söylüyorum. E, birçok öğrenciyi matematikten koparan, bunun değişik versiyonları lise birde de var, e, lise ikide de var, e, lise üçte de var. Atıyorum bir öğretmen, e, öğretmen için söylemeyeyim, haddim değil. Sadece kuralları verip öğretmeye çalışan her kimse ilkokulda çarpım tablosunda bize nasıl bir kötülük yapıldıysa aynısını yapmaya çalışıyor. Ya çalışmıyor da bilmeden yapıyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla gençlere bir ay süreniz kalsa, tek bir ay sınava bir ay kaldı diyelim. Ya panik olmasınlar bu laftan. Ve beş tane konunuz kalsa, beşini hızlı mı bitireyim, birini iyi mi bitireyim sorusunun cevabı yüzde yüz ikincisidir.
Hı.
Bakın çünkü ikincisini iyi bitirirse geçmişteki konularda faydası var. Birçok konuya daha farklı bakabilir.
Tabii, tabii.
Beşini yüzeysel bitirmesinin inanın bir tane soruya bile faydası olmayacak. Panik yapmasınlar.
Evet,
Zaman genişler. İnanın zaman genişler. Çok görecelidir yani.
evet, evet. Bir kere o sınırı aştıktan ve e, bir işi aslında nasıl iyi yapınca sonuç alınabiliyor, onu gördükten sonra hakikaten zaman da onlara yardımcı oluyor. Onu da görecekler tabii. Ee, çok çok teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Biz şimdi kayıt alıyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, orada e, Ezber Bozan ne zaman çıkacak?
Evet.
Ben biliyorum ki yakında çıkacak.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Ben, ben söylemiş olmak istedim.
Aynen aynen.
<laughs> Sevinçle, gururla inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Evet, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim size de, Çağla Hanım'a da.
Ee,
Biz teşekkür
biz teşekkür ederiz.
Evet,
ederiz hocam.
Güzel bir akşam sohbeti
keyifli oldu
Evet,
oldu.
sizleri görmek.
Her zaman görüşmek üzere.
Aynen.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Çok selamlar tüm Edim ailesine.
çok sağ olun hocam.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Sağ olun. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.